iki bin yirmi dört Adalet Bakanlığı İcra Müdür ve İcra Müdür Yardımcılığı sınavına Next Kariyer'le hazırlanma ayrıcalığını yaşayın.
Evet kıymetli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrar merhaba. Madde yedide kalmıştık. Ismarlanmayan şeyin geri gönderilmesi madde başlığında. Okuyalım. Ismarlanmamış bir şeyin geri gönderilmesi öneri sayılmaz. Bakın, öneri sayılmayan bir durum. Bir de öneri sayılan bir durumu örtülü öneriye örnek vermiştik. O da aşağıda bakın. Madde sekizin ikinci fıkrası. Öneri sayılırla bitiyor, öneri sayılmazla bitiyor. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz ki borçlar hukuku diye bunu anlatsak böyle bir başlıkla anlatırdık. Öneri sayılan ve sayılmayan durumlar diye bakın. Şimdi kanun sistematiğinde madde yedide ısmarlanmayan şeyin bir öneri olmayacağını açık ve seçik ifade ediyor. Öneri sayılmıyorsa bu şeyi alan kişi onu geri göndermek veya saklamakla yükümlü değildir diyerekten de hükmünü açık ve seçik ortaya koyuyor. Yani sen bana benim istemediğim bir şeyi gönderdin, o gönderdiğin şey üç gün sonra bozuldu, kaybettim. Ben bundan sorumlu ve yükümlü değilim. Böyle olsaydı ki yani zaten dolandırıcılığa çok hevesli bir toplum yapısı son dönem gözümüze çarpıyor. Hakikaten bu işin içinden çıkılamayabilirdi. Biz kendi şeyimize döndüğümüz zaman öneri sayılmaz, öneri, peki öneri sayılan neydi onu hatırlayalım. Fiyatını göstererek bakın özellikle vurguluyor. Bu neden böyle dediğini şimdi daha iyi anlayacaksınız. Birinci fıkrayı okuyunca mal sergilenmesi veya tarife, fiyat listesi ya da benzerlerinin gönderilmesi aksi açıkça ve kolaylıkla anlaşılmadıkça öneri sayılır. Şimdi e, öneri sayılan kısım örtülü e, öneri diye de yukarıda örnek olarak vermiştik. Hani öneri örtülü veya açık olabilir diye. Şimdi buradaki e, fiyatını göstererekten bir mal sergiliyorsanız bu artık bir öneri olaraktan yeni kanunda yerini alıyor. Şimdi burada e, suistimallerin önüne geçmek için yeni kanun düzenlemesi eskisinde olmayan bir şey getiriyor bakın. Aksi açıkça ve kolaylıkla anlaşılmadıkça. Yani siz bir şey söylüyorsunuz, o diyor ki e, ya ben işte böyle demek istememiştim. Aslında ben bunu yapmam. Hayır. Aksi açıkça ve kolaylıkla anlaşılmadıkça ifadesi bunun önüne geçiyor. Ve dolayısıyla olağan akışta bunu böyle anlaşıldığı biliniyorsa artık geri adım atma ihtimali kalmayacak. Burada ispat yükümlülüğü irade beyanında bulunan beyanının öneri niteliği taşımadığını ispat etme anlamında bir şeye sahip oluyor. Yani diyecek ki şundan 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 benim yapmış olduğum irade beyanı öneri değildir diye. Oturup da onu alan kişi veya kabul etmeye çalışan veya kabul eden kişi onunla uğraşmayacak. Bu oldukça güzel bir düzenleme.
Şimdi öneren önerisiyle bağlı olmama hakkının saklı olduğunu açıkça belirtirse veya işin özelliğinden ya da durumun gereğinden bağlanma niyetinde olmadığı anlaşılırsa önerisi kendisini bağlamaz. Şimdi öneren kişi e, açıkça bağlı olmadığını ifade edebilir. Yani bu bir öneri değildir de diyebilir veyahut da bu anlama gelebilecek ifadeler de kullanabilir. Mesela numunedir, işte müşterinin, yani bir araba almaya gittiğiniz galeride arabaya bakıyorsunuz. Diyor ki bu başka bir müşteriye satıldı. Falanca kişinin diyor mesela. Burada hem de ilk başta, yani ilk dersin ilk, e, giriş kısmında ifade ettiğim, yani çok vaktiniz e, olmayabilir, hani sınavınıza az kaldığı için, ama bir konuyu, bir kanun metnini çok iyi anlamak istediğiniz zaman gerekçesine bakın demiştim. Mesela madde sekizinkine örnek olsun diye bakalım. Yani bu kanunu yazanlar madde sekizin gerekçe kısmında nasıl bir ifade kullanmışlar paylaşıyorum. Ülkemizde giderek yoğunlaşan bir biçimde ticari kuruluşların reklam ve pazarlama faaliyetleri sırasında kişilerin posta kutularına varıncaya kadar sattıkları ürünlere veya sundukları hizmetlere ilişkin tarife, fiyat listesi ya da benzerlerini ulaştırdıkları görülmektedir. Bu tür belgeler kendilerine ulaşanlar belgelerde yer alan ürünlerden veya hizmetlerden yararlanma amacıyla söz konusu ticari kuruluşlara başvurduklarında belirtilen fiyatların veya niteliklerin değiştirildiği ya da belgede basım hatası olduğu gibi açıklamalarla karşılaşmaktadırlar. Bu olgunun göz önünde tutulması sonucunda sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'ndan farklı olarak tasarıda artık kanun aksi açıkça ve kolaylıkla anlaşılmadıkça bu tür belgelerdeki açıklamaların öneri sayılacağı kabul edilmiştir. Bakın oldukça e, bizi koruyucu güzel bir e, gerekçe yazmışlar. Nedeni de uygulamada gerçekleşen durumlar, bunu da oldukça açık bir şekilde ifade etmişler. Bu arada şunu da öğrenmiş olduk. E, sekiz yüz on sekiz sayılı kanundaki e, durumun aksine bir düzenleme yapılmış. Tarife ve cari fiyat irsali icap teşkil etmez hükmü varmış sekiz yüz on sekizde. E, tam aksi bir çözüm olaraktan tarife ve fiyat listesi gönderilmesi öneriye davet sayılacağı e, artık sekizinci madde ikinci fıkrada yürürlüğe girmiş. Eski kanundakinin aksine bir düzenleme anlamında bunu da sayabiliyoruz. Peki dokuzuncu madde oldukça açık bir maddedir. Hemen paylaşalım. Bir sonucun gerçekleşmesi karşılığında ödül vereceğini ilan yoluyla duyuran kimse sözünü yerine getirmekle yükümlüdür. Gayet mantıklı.
Ödül sözü veren sonucun gerçekleşmesinden önce sözünden cayarsa veya sonucun gerçekleşmesini engellerse dürüstlük kurallarına uygun olarak yapılan giderleri ödemekle yükümlüdür. Ancak bir ya da birden çok kişiye ödenecek giderlerin toplamı ödülün değerini aşamaz. Ödül sözü veren giderlerinin ödenmesini isteyenlerin beklenen sonucu gerçekleştiremeyeceklerini ispat ederse giderleri ödemekle yükümlülükten kurtulur. Baktığımız zaman bir sonucun gerçekleştirmesi, gerçekleşmesi sonucunda ödül vereceğini ilan eden kişi bu sefer bir kişiye, muhataba, tarafa değil, genele dair bir öneride bulunuyor. Değil mi? Yani genele dair bir öneri yapıyor. Ama asıl burada bizi enterese eden ve sınavda çıkma ihtimali bulunan kısım bu sözden cayarsa. Zaten yerine getirirse bir sorun yok. O yüzden onunla ilgili e, burada bir çelişkili ifadeler falan bulamazsınız. Sözünü yerine getirmekle yükümlü. Getirdi ve bitti. Olay kapandı. Peki caymak isterse e, aynı burada yazmaz ama hani sınav anlamında bağlayıcı olması da bilin. Aynı yöntemlerle, yani hangi yöntemle bunu ilan etti ve duyurduysa aynı yöntemle cayabilir. Gayet makul bir şekilde. Dikkat edin, burada bir ifademiz var. Dürüstlük kuralları, yani Türk Medeni Kanunu ikinci maddesi. Ne demek bu? Ee, herkes haklarını kullanırken ve borçlarını yerine getirirken dürüstlük kurallarına uymak zorunda. Daha da açık olalım. Namuslu, orta seviye bir insan, makul kimselerin toplum içerisinde geçerli ahlaka, güvene, dürüstlüğe dayalı olarak gerçekleştirdikleri davranışları sonucunda meydana gelen ve herkesçe belirlenen kurallar. Yani bakıldığı zaman orta zekalı bir insan bundan ne anlıyorsa bu olaydan, buradan biz de bunu istiyoruz. Diyoruz ki haklarımı kullanmak istiyorum ve borçlarımı yerine getirirken dürüst olmam lazım. O zaman e, sen de böyle bir ilanda bulunduysan tabii ki caymak da insani bir durum. Yani olayın şartları böyle bir şeyi gerekli kılmış olabilir. Ama e, ben de sonuçta senin bu ilanına uyaraktan geldim. Benim de mağdur olmamam lazım. O zaman devamını okuyalım. Burada makuliyet anlamında hakimin takdir edeceği şey ne demek? Yapılan giderleri ödemekle yükümlüdür. Peki burada bir sınır konulmamış mı? Konulmuş. Ancak bir ya da birden çok kişiye ödenecek giderlerin toplamı mantıken de çok güzel bir ölçü konulmuş. Yani ödülü iptal ediyoruz. E, ödülden daha zararlı çıkmamamız lazım. O yüzden e, bir kişi ise bir kişi, birden çok kişi ise birden çok kişiye ödenecek giderlerin toplamı ödülün değerini aşamaz diyoruz. Bu bir kriter sınır.
Ödül sözü veren giderlerin ödenmesini isteyenlerin beklenen sonucu gerçekleştiremeyeceklerini ispat ederse. Bakın çok iddialı bir ifade. Yani bu arkadaşlar ben ilanı verdim. E, herhangi bir e, cayma durumunda e, bunların zararını ödemek istemiyorum. Sebep, sebep eğer ilan devam etseydi ve ben caymasaydım bile bu arkadaşlar bu ilanı yerine getiremezlerdi, kazanamazlardı şundan şundan şundan. Dolayısıyla, dolayısıyla e, bunu ispatlarsa giderleri ödeme yükümlülüğünden kurtulur. Hocam buraya somut bir örnek, ya çok anlamı yok, hani ben genelde örneklere e, çok zaruri olduğunda giriyorum ama anlaşılması anlamında, çünkü bu madde metnini görmenizi çok istiyorum. Yani defalarca bunları okuyup işte doğru yanlış boşluk doldurma testlerde bu kelimelere vurgu çok önem arz edecek. Çünkü ÖSYM'de, M E B'de doğrudan birebir aynısını sorduğunu ifade ettik. Ama buradaki mantığı da mesela anlamanız için konuşalım. E, çok özel, e, ileride konuşacağımız e, nevi şahsına münhasır bir borcum e, anlamında, yani başka bir benzeri olmayan anlamında bir ifade kullan. İleride konuşacağımız bir kavram mesela parça borcu. Yani nevi şahsına münhasır e, konulardaki borçlardan bahsedeceğiz. İfa yerinde yanlış hatırlamıyorsam konuşacağız. seksen dokuzuncu madde olması lazım. Şimdi orada e, kastettiğimiz olay ne mesela? E, çok sevdiğim bir e, Amerika'daki müzayedenin bir tanesinden aldığım bir tablo var. Ama tablom çalındığını iddia ediyorum ve diyorum ki tablomu bulan kişilere şu kadar e, ödül vereceğim. Şimdi e, ilan yayınlanıyor. E, bir sürü insan o anda bu ilanla beraber harekete geçiyor. Ama esasen olayın arka planında şöyle bir olay var. Ben bu tabloyu kendim yakmışım. Esasen böyle bir tablo olmayabilir. Yalan da söylüyor olabilirim. Yani sonuç itibariyle e, bu şekilde bir ispatla yırtabilir. Ama bu da başka sorumluluklar doğurur. O da ayrı bir hikaye. Şimdi dolayısıyla bu oldukça açık olan ilan yoluyla ödül sözü verme konusunda bakacağımız kısımlar çok belli ve sade. Onlar da e, gayet e, makul bir şekilde ifade edilmiş. Buradaki dürüstlük kurallarına uygun olaraktan giderim yapılması, giderimin bir sınırının olması kısımlarını özellikle hatırlayalım. Bunlar muhtemelen sorular üzerinde çok daha iyi şekillenmiş olacak. Madde on, önerinin ve kabulün geri alınması. Madde onu okuyalım. Geri alma açıklaması diğer tarafa öneriden önce veya aynı anda ulaşmış ya da daha sonra ulaşmakla birlikte diğer tarafça öneriden önce öğrenilmiş olursa öneri yapılmamış sayılır. Bu kural kabulün geri alınmasında da uygulanır. Şimdi bu oldukça e, aslında sade ve basit bir şey olmakla beraber kanun metni sanki çok daha böyle karışık yazılmış gibi.
Burayı şimdi beraber oldukça basitleştirelim. Geri alma açıklaması var. Yani bu sebebi hiç önemli değil. Kanunda girmediği için kafanızı karıştırmak istemiyorum. Herhangi bir gerekçeyle ben önerimi geri almak isteyebilirim. Geri almak istiyorum ve açıklama yapıyorum. Şimdi gönderdiğim öneriyle aynı anda bakın veya önce, zaten önce giderse hiç sorun yok. Aynı anda da giderse kanun ifadesi olduğundan dolayı söylüyorum. Yorum değil, tamamen kanun yazdığı için. Çünkü veya da diyor, ikisi de olur diyor. Benim açımdan bir farkı yok diyecek. Önce veya aynı anda ulaşmışsa bir durum. Nasıl bir durum bu? Burada e, artık geri alınabilir sayacak, sayıyor. Tamam mı? Yani öneri hiç, bakın şu kısma bağlayacak burayı. Şurayı ya da kısmını tutalım burada. Geri alma açıklaması, burası da ikisine de özne gibi düşünün. Yani varsayımsal olarak üçünü bir öbek gibi düşünün. Diğer tarafa öneriden önce veya aynı anda ulaşmışsa, yani ben bir öneri yaptım, daha sonra bundan pişman oldum. Sebebi hiç önemli değil. Bu sefer de önerimle bağlı değilim şeklinde bir ifade yazıp gönderdim. Aynı anda ulaşmış olabilir, önce de ulaşmış olabilir. Bu ikisi bir durum. İşaretledim bunu. Birinci durum. Ya da ya da bakın daha sonra ulaşmakla birlikte diğer tarafça öneriden önce öğrenilmiş olursa. Şimdi hazır böyle ısındık. Borçlar Kanunu, sesime, dilime, anlatım şeklime de azıcık ısındığınızı varsayalım. Şimdi burada nasıl kıllık, nasıl e, sorular üretildiği konusunda da ufak ufak beraber invaziv, yani daha ince işçilikler yapmaya çalışalım. Bakış açınız ufak ufak siz de aynı noktaya doğru yaklaşsın. Şimdi önce veya aynı anda ulaşmış olma ifadesinde bir öğrenme ifadesi geçiyor mu? Yani burada öğrenilmenin bir önemi var mı? Yok. Bakın bunu kafanızda özellikle kodlayın. Burada öğrenme yok. Ama ben şık hazırlayacak olsam, ki muhakkak hazırlamışızdır bu şekilde, çok kıldır yani ÖSYM'nin de böyle hakimlik soruları da vardır. Öğrenme bunun içine yedirilebiliyor. Hani önce öğrenirse, hani e, bu durumda yani önce ulaşması, aynı anda ulaşmasında öğrenmeyi sanki bir anlamı varmış gibi şıkkın içine yediriyor. Kesinlikle yok bak. Anahtar kısım burası. Yani ince nereden buradan e, yürüyebilirler? Buradan yürünür. Ulaşmakla birlikte, yani daha sonra ulaşmak, bakın üç durumun ikisi zaten aynı andayla önce bir yerde, daha sonra ulaşmada bir yerde. Biz öğrenme ifadesini kullandığımız tek yer daha sonra ulaştığı durum. Yani kişinin e, kendi hakimiyeti altında bulunan posta kutusuna sizin e, Bununla daha önce gönderdiğiniz öneri posta kutusunda duruyor. Daha sonra göndermiş olduğunuz öneri de posta kutusunda olsun veya onu faksla gönderin. Henüz mektubu açmadı, posta kutusunu açıp bakmadı. Yani önerinizden haberi bile yok. Daha sonra ulaşan, daha sonra ulaşan geri alma açıklamanız onun önüne daha hızlı geldi. Yani masasına daha hızlı geldi, telefonuna geldi falan. Onu öğrenmiş olduğu an itibariyle olay çözülüyor. Bakın burada öğrenme anahtar kelime oluyor. Peki başa döndüğümüzde eğer göndermiş olduğunuz öneriden önce bağlı olmadığınızı, yani geri alma açıklaması ulaşıyorsa zaten sorun yok. Veya aynı andaydı kanun, kanun herhangi bir öğrenme ifadesi olmadan ulaştığı anda önceyle aynı kabul ediyor ve dolayısıyla bunda da öneri yapılmamış sayıyor. Bu kural kabulün geri alınmasında da aynen geçerli. İki taraf için de aynı eşit şartlarda uygulandığını ifade ediyor. Hazır olmayanlar arasında kurulan sözleşmenin hüküm anı, yani yukarıda hazır olmayanları konuşmuştuk. Mektupla, faksla e, iletişim kuranlardan, öneri kabul ilişkisine girenlerden bahsetmiştik. Buradaki hüküm anı, yani sözleşmenin kurulma anı ne zaman hüküm ve sonuç doğurduğunu tespit anlamında madde on bir. Hazır olmayanlar arasında kurulan sözleşmeler kabulün gönderildiği andan başlayarak, bakın kabulün gönderildiği andan başlayarak hüküm doğurur. Açık bir kabulün gerekli olmadığı durumlarda sözleşme önerinin ulaşma anından başlayarak hüküm doğurur. Hemen analizimizi yapalım yine. Şimdi kanun metnine baktığımız zaman e, açık bir kabulün gerekli olmadığı, yani bir üsttekinde açıkça yazmamış ama bir üsttekinde açıkça kabulün e, gerekli olduğu an gibi düşünebilirsiniz. Tamam. Kabulün gönderildiği öneri yapıldı. Makul süre içerisinde e, değerlendirildi. Daha sonra e, öneri yapana gönderildi. Bakın ne diyor? Yani ne zaman hüküm doğurur ifadesi, yani ne zaman sözleşme hükümleri hayata geçmiş oluyor? Dikkat, önerene vardığı an değil. Yani şıklar anlamında burada da demin bahsettiğim gibi artık ufak ufak soru mantığını anlamaya başlayalım. Çünkü hakikaten çok kıl kısımlardır. Öyle basit falan değildir buralar. Ee, kabul anının, yani gönderildi, kabulün gönderildiği andan itibaren. Mesela şıkları düşünün. Önerinin ulaştığı anda, e, önerinin öğrenildiği anda. O kelimeler, yani burada her tür şey, eğer konuyu bilmiyorsanız işiniz hakikaten zor. Çok net bilgiyle bilmeniz lazım. Açık bir kabulün gerektiği bir durum olarak açıkça yazılmamış ama o durumdan bahsediyoruz. Birinci fıkra.
Kabulün gönderildiği anda hüküm ve sonuçlar doğuyor. Kabul haberinin gönderildiğinde bunu olduğunu çok net ifade edilmiş. Borçlar hukuku anlatsa idim, bu sözleşme kabul beyanını öneri yapan kişi tarafından öğrenildiği anda kesinleşmiş olur derdim. Bakın tekrar söylüyorum. Bu sözleşme kabul beyanının öneri yapan kişi tarafından öğrenildiği anda kesinleşiyor. Yani bunu buraya yazmadığı için biz de sınavımızda çıkmadığı, çıkmayacağı için söylememiş gibi düşünebilirsiniz. Mantığını anlayın diye söylüyorum. Kesinleşmeden bahsetmiyoruz. Yani şıklarda mesela böyle bir ifade, iddialı bir ifade kullandığında doğru değil. Buradaki olay ne? Tekrar ifade edelim. Hüküm doğurma. Yani kabul haberi öneren kişiye ulaştığı anda kurulan sözleşme kabul haberinin gönderildiği andan itibaren hüküm ve sonuçlarını doğuruyor. Yani yarın bir gün bir dava açıldığında tamam sen eline geldiğinde kuruluyor ama hükümleri ne zamandan başladı bunun? Tamam mı? Sonuçları ne zamandan başladı diye sorduğunda kullanacağımız ifade kabulün ne diyoruz? Kabulün gönderildiği, bunu maviyle yapalım. Kabulün gönderildiği an. Çok net. Açık bir kabulün gerekli olmadığı durumlar. Yani açıkça bir göndermem gerekmiyor. Bu sefer e, tam tersi bir durum var ama mantığı aynı yine. Sözleşme önerinin ulaşma anından itibaren başlayarak hüküm doğuruyor. Açık kabul gerekiyor. Yani açık bir e, kabule ihtiyaç var. Buradan kabulden start aldığı anda, gönderildiği anda. Açık bir kabulün gerekli olmadığı durumlarda bu sefer de ilk önerinin, yani sözleşme önerisinin, önerisinin kabulü yapması gereken kişiye ulaşma anında. Şimdi burada mesela oldukça kıl şeyler yapılabilir. Mesela bir tane yapalım beraber. Şimdi e, açık bir kabulün gerekli olmadığı durumlarda ulaşma anından, burayı görmeyin. Tamam, şurayı görmeyelim. Hani maviyle yapalım. Burayı görmeyin. Ulaşma anından başlayarak hüküm doğurur. Şimdi bu kısım diyelim kafada kalmış, yarım yamalak oturtmuşuz bunu ki hakikaten karışıktır. Hemen şıkta oraya ne yerleştirelim arkadaşlar? Ee, kabulün ulaşma anından. Düştük yani. Bu düş, çok da düşülür yani, onu da söyleyeyim. Al sana düş. Tamam, hiç düşülmeyecek gibi de durmuyor yani. Kıl. O zaman bunu özellikle vurgulamak için bu şeyi yapıyoruz. Bunların hiçbir tanesi doğru değil. Eğer açıkça bir kabule ihtiyaç yoksa kabulü hiç kriter kabul etmiyorsunuz. Kafanızda bu böyle kalacak. Yani kabul e, gerekmiyorsa, açık bir kabul ihtiyacı yoksa hüküm ve sonuç doğurma kısmında da kabulle ilgili bir durum yok.
Yani önerinin üzerinden gideceğiz. Tamam mı? Öneri ulaştığı an itibariyle hüküm ve sonuçlarını doğurmuş olacak. Ee, esasen en kıl kısımlar şu an bittiğini ifade edeyim. Sorular üzerinde e, oturtulacağını, oturacağını bilin. E, anladınız ama daha iyi anlaşılmak için biraz daha üzerinden bir, belki bir kere iki kere daha dinlemek lazım. Ayrıca pratik yaparaktan bu ilk on bir maddelik kısmı, çok önemli olan kısmı oturtacağımızdan şüpheniz olmasın.